Merhabalar Burç TV takipçileri. Sizler için yine iki tane fal kapattım. Çünkü en çok yorumlarda bu fallardan isteniyor. Çünkü bence insanlar bir tanesini kendisi seçmek, hissetmek istiyor ve ona ait olan falı da dinlemek istiyor. Sizler için bir tane daha hazırladım aynı videodan. İki tane fal kapattım. Şimdi siz içinizden gelen bir taneyi tutun. Buna bir numara diyelim. Buna da 2 numara diyelim. Siz ikisinden birini seçin. Seçtiğiniz falı da dinlemeye başlayın. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Sırayla ben ikisine de bakacağım. Şimdi 2 numaralı falımızı buradan alayım ben. 1 numaralı falımızla başlayalım. Bakalım 1 numaralı falımızda neler çıkacak. 1 numaraya bakan seçenler için falımızı açıyorum. Şöyle bir sıkıntılı bir durum var bence. Döktüm, saçtım da. Şöyle genel olarak hep birlikte bir bakalım. İlk önce neler çıktığına. Bence bu falı açınca siz de şey fark etmişsinizdir. İlk önce bu ferah bir fal ama sıkıntıların olduğu ve sıkıntıların bir anda gittiği, yok olduğu açık bir fal haline dönüştü. Bence bunu seçenler büyük ihtimalle böyle bakın büyük bir sıkıntı atlatmışlar. Çok büyük böyle yüreğini sıkan, darlayan, hani böyle onu mutsuz eden bir şey varmış ve ama bence hepsi feraha kavuşacaksınız. Böyle hepsi geçecek, bitecek, bir aniden böyle güzel gelişmeler olabilir. Şöyle hep birlikte bir bakalım neler çıktığına. Sıkıntıların gittiği böyle yeni bir döneme girebilirsiniz. Şurada bakın, şurada özellikle hane kısmında böyle yatan hasta bir insan çıkmış. Şöyle sanki yatıyor kolları ve bacağı. Ama öyle bir şey ki ayağını kaldırmış. Bence bir hastanız, bir rahatsızlık durumu varsa sağlıkla ilgili temiz bir haber alacaksınız. Çünkü bu kişi böyle kalkmaya çalışıyor. Böyle kollarını ve ayaklarını kaldırmış. Hani yattığı yerden kalkmaya çalışıyor. Bence sağlıkla ilgili bir probleminiz varsa, eğer bu falı seçtiyseniz dilerim de öyle olur. Şey olacak, böyle bir iyileşme dönemine gireceksiniz. Çünkü çok aydınlık, ferah bir dönem ve bu kişi böyle kalkmaya çalışıyor. Kolunu ve bacağını hareket ettirmeye başlamış. İsminde de böyle L harfi olabilir bu kişinin. Böyle bir L harfi. Buradan bakınca da V harfi gibi gözüküyor. Hani sizin isminizde, soy isminizde de olabilir ama bu kişide de olabilir böyle L ya da V harfi gibi. Şuradan bakınca bakın V harfi gözüküyor. Buradan da bakınca bir L harfi. Bu kişinin altında da temiz bir haber var. Eğer ki bu kişiyle ilgili böyle bir tahlil sonuçları vesaire bekliyorsanız bence temiz bir sonuç alacaksınız. Güzel, ferah bir haber alacaksınız. Ve sonra da böyle temiz, kısa bir yolu olacak bu kişinin.
İnşallah temiz haberler alırsınız. Bakalım başka neler çıkmış falımızda. Burada iki kişi var sanki, böyle karşılıklı iki kişi bir araya gelmiş ama bunun elleri buna, yani el eleler aslında. Böyle üstünüzde de iki bir hayal ya da iki vakit var. Yani iki kişi bir araya gelip güzel planlar yapıp hayaller kurup iki vadesi olan güzel bir beraberlik, yani nasıl diyeyim, belki de bu bir evlilik teklifi de olabilir. Sanki bu kişi böyle biraz daha şeyde durmuş, altta durmuş, elini uzatmış. Hani böyle evlenme teklifi yaparken erkekler şey yapar ya, böyle hafif eğilirler, işte benimle evlenir misin diye. Sanki öyle bir şekil çıkmış. Yani evlilik teklifi yapılıyor gibi burada ve hayaller var üstünde. İki hayal ya da iki vadesi var bu şeyin. 2 ay olabilir, 2 hafta olabilir ama hani çok uzun süreli olmayacak. Evlenme teklifiniz ya da evlilik de böyle çok kısa bir şekilde gerçekleşebilir. Çok temiz, ferah çıkmış bu bir de. Özellikle bu çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Sanırım şurada bakın yine böyle 3 kişi bir araya gelip çok özel bir şeyi konuşabilirsiniz. Yani böyle sanki bir kalabalığın içerisine gireceksiniz. Böyle 3 kişi bir araya gelip herhangi bir sorunu çözmeye çalışacaksınız. Hani bu böyle çok büyük bir dert olmasa bile sanki çözülmesi gereken bir konu var da bunu tek başınıza çözemiyorsunuz. Hani böyle 2-3 kişinin bir araya gelip bunu konuşup çözmeniz, uzlaşmanız gereken bir durum varmış gibi. 3 kişi bir araya gelecek ama sonrasında temiz, ferah haberler alacaksınız. Ama yalnız 3 kişiden biri bakın şöyle şurası böyle yılan kıvamında böyle hani bu 3 kişiden bir tanesi böyle sinsice, çok da içten, çok da hani böyle diğer 2 kişi kadar şey değil. Biraz daha sinsice hareket edebilir, ortamı gerebilir, biraz böyle sinirlerinizi bozabilir. Yani bu kişiyi zaten farkındasınızdır ama bazen hani bir sorunu çözmek için birine ihtiyacımız vardır. Onu da şey yaparsınız, hani bilirsiniz ama o kişiden çok hayır gelmeyeceğini belki de ama ondan da ihtiyacınız vardır onun çözülmesi için. Hani öyle bir durumda bir araya geleceksiniz. Onun da faydası dokunacak istese de istemese de ama böyle biraz da böyle bir yılanlık, böyle bir sinsice hareketlerde bulunacak. Bu çözeceğiniz olayla ilgili bakın altta bir tane insan var. Böyle boynunu bükmüş iri yarı bir insan var ama bu deniz atı gibi balık gibi de olmuş kuyruğu. Bu kişinin bir isteği, bir hayali ya da bununla ilgili bir konuda yardım etmeniz gerekebilir o kişiye. Üçünüz bir araya gelip de bu kişiye yardım edebilirsiniz. Onun muradı olsun, onun isteği olsun diye bir kişiye yardım edebilirsiniz. Ve olacak da çünkü böyle sonu balık şeklinde oluşmuş. Temiz, güzel bir onunla ilgili bir gelişme olacak ve siz 3 kişi bir araya gelip ona yardımcı olacaksınız. Bariz bir şekilde bu çıkmış. Onun haricinde bir de şurada 2 kişi konuşuyorlar.
Şurada uzun ince bir kadın sanki bu figür. Biraz daha kadın figürü gibi. Ondan sonra bu da böyle daha kilolu bir insan. Burada böyle kadının üstü, bakın kadının sırt kısmında böyle bir yük var. Bu herhangi bir ilişkinizde kadının daha fazla yükünün olduğu, sorumlulukları olduğu ve artık böyle hani insanın bazen böyle yeter artık hani şuraya kadar geldi ben daha fazla dayanamıyorum dediği yerde böyle bütün sorunlarınızı kusmaya başlarsınız ya. Bence bu konuşma biraz böyle kadının üstündeki sorumlulukları artık kaldıramadığından dolayı böyle karşı tarafa yeter hani ben bu ilişkide her şeyi sırtlandım, her şeyi ben üstlendim, onu da ben yapıyorum, bunu da ben yapıyorum ama artık kaldıramıyorum dediği bir konuşma olabilir karşı tarafa ve karşı taraf böyle hani şaşkınlıkla birlikte ama kabul etmek zorunda kalacak. Çünkü kadın, bence bu kadın kendini çok iyi ifade edecek. Hatta böyle sırtında da iki şey var. İki çocuklu bir kadın olabilir bu. Ya da sorumluluklarıyla ilgili çok büyük ana iki tane sorumluluğu vardır. Bu kişi böyle artık hani böyle o yüklerin altında kalmış, sorumlulukların altında kalmış. Hani tek başıma her şeyi ben sırtlandım. Hani sen böyle iyisin, hoşsun, her şey yolunda ama benim için o kadar da iyi değil diye bir konuşma geçebilir aranızda. Yalnız bakın şurada böyle bariz bir şekilde bir sincap çıkmış. Sincap da şeydir, her zaman iştir. İşle ilgili bir haber alabilirsiniz. Bu kadının arkasında durduğuna göre şöyle bir şey olabilir. Hani uzun zamandır iş arayan biriyseniz iş bulabilirsiniz ya da hani işinizle ilgili de güzel bir gelişme olabilir. Zaten iş hayatında olan bir insansanız belki de bu sorumluluklarınızdan sıkıldınız. Belki de yöneticinizle bunları paylaşıyorsunuz ve ondan sonra işinizde gelişme olacak. Hani bunu ilişkiye yorumlarsak ilişkideki sorumluluklar olur. Ama iş hayatına yorumlarsak iş hayatındaki sorumluluklarınızı, zorlandıklarınızı yöneticinizle paylaşıp belki de hafifletebilir yükünüzü ve güzel bir iş, daha iyi bir iş size teklifte bulunabilir ya da iş arayan biriyseniz yeni bir işe kavuşabilirsiniz. İşle ilgili de olabilir. Onun haricinde bakalım başka ne var? Bakın şöyle küçük bir parça eşya girecek eve. Böyle evinizde eşya değiştirmek istediğiniz bir dönemdeyseniz evinize büyük parça böyle mobilya gibi hani böyle daha araba da olabilir aslında ama büyük parça bir şey alabilirsiniz. Haneye böyle bir mal girebilir. Böyle de bir mal girmiş ve çok ferah, çok temiz çıkmış bu. Hane olarak genelde çok temiz, hayallerin kurulduğu, planların yapıldığı. Yani sadece burada bir hasta var ama onunla ilgili de güzel bir haber alacaksınız. Burada bir evlenme teklifi görülüyor çok bariz bir şekilde. Burada bir insana yardım edildiği görülüyor. Böyle 3 kişi bir araya gelip böyle birine çok büyük yardımda bulunacak. Bir de böyle evliliği olanlar, birlikteliği olanlar için işte dediğim gibi sorumluluklarınızı Artık kaldıramadıklarınızı daha doğrusu karşı tarafla konuşabilirsiniz. İşinizle ilgili güzel bir gelişme olabilir. Çünkü bu işe yorumlanırsa eğer sorumluluklarınızı anlatıp birazını üstünüzden alabilirler ve güzel bir gelişme olabilir. Ya da iş arayan biriyseniz iş de bulabilirsiniz. Ama onun haricinde büyük bir sıkıntı atlatmışsınız. Hepsi böyle tabağa çıktı. Ferahladı. Artık bence ferah bir döneme gireceksiniz. Derdiniz, sıkıntınız neyse böyle şey olacak. Bitecek. Artık hani bittiği bir noktada olacaksınız. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkacak? Bakın burada sıkıntılar yine gitti. Bence ferahlama dönemine girdiniz. Artık hani derdiniz, sıkıntınız her neyse kesinlikle rahatlayacaksınız. Bakın burada yatan bir hasta yine çıkmış. Ama sonra o yatan kişi sanki böyle ayağa kalkmış silüeti. Hastayla ilgili bir durumunuz varsa bence şifalanacak ve burada ayağa kalkmış. Güzel, temiz haberler alacaksınız. Bakın burada da böyle onun için dua eden bir insan çıkmış. İnşallah her şey hayırlısı olur onun için. Ve uzakta bir insan var. Sizi düşünen ama size gelemeyen. Hani bu ilişki anlamındaysa eğer sizi seven, isteyen ama bir türlü açılamayan ama sizi izleyen sürekli bir insanın varlığı çıkmış. Eğer o size gidemiyorsa bazen sizin gitmeniz gerekebilir. Eğer ki tanıdığınız, bildiğiniz biri ise ilişki anlamında onunla birlikte olmak istiyorsanız bence o gelemiyorsa siz ona adım atın. Çünkü bu kişi çok temiz, çok ferah düşünceli, sizinle ilgili çok temiz düşünen biri. O uzakta kalmış, o gelemiyorsa bence siz onu kendinize yakınlaştırabilirsiniz. Ama genel olarak güzel bir fal çıkmış. Umarım dilekleriniz gerçek olur. İstediğiniz her neyse hepsi gerçek olur. Birinci falımız böyle çıktı. Bunu böyle kenara koyalım. Bakalım ikinci falımızda neler çıkacak. İkinci falımıza ne niyet ettiniz? Şurada da kahvemiz kaldı. Onu sonra silelim. İkinci falımız burada. İkinci falımıza niyet edenler için açtım. Bakın sıçradı sağa sola. Bence sevinç gözyaşı akıtacaksınız. Çok istediğiniz bir dilek var. Hani böyle adaklara deyip olduğunda sevinç gözyaşları dökülür ya. Sevinç gözyaşları çıkmış. İlk başta açar açmaz sıçradı. Bakın burada da böyle bir sıkıntı durumu çıkmış. Yani böyle büyük bir problemle baş etmeye çalışıyorsunuz. Gerçekten böyle içinize oturmuş ama ufaktan böyle açılmaya da başlamış etrafı. Bakın bütün etrafı açılmaya başlamış. Yani her yerden bir şekilde feraha kavuşacaksınız ama şu anda böyle içiniz sıkan, üzen, böyle yaralayan, inanılmaz sıkan bir durum çıkmış. Ama bakın böyle genel olarak siz de bakın. Bayağı olaylar olaylar. Sanki hani bunu tutanların böyle hayatında bir sürü olaylar, bir sürü action, Bir sürü şey yaşanıyor. Sizin de görmeniz için çeviriyorum. Nereden başlasak? Bir kere hanede bakın bir maske. Gördünüz mü? Gözleri var, maske. Bu ailenize çok yakın biri olabilir. Ailenizden biri olabilir. Ya da partneriniz olabilir. Bu kişi maske takmış. Yani bu gerçek kişiliğini saklıyor, örtüyor ve bu kişinin maskesi düşebilir. Bununla ilgili bir şeyler öğrenebilirsiniz. Öğrenmiş de olabilirsiniz. Hani o kişinin maskesi düşmüş ve gerçekleri öğrenmişsiniz. Bakın altında da ördek var. Bu kişi bir hata yapmış. Büyük bir hata. Ve sonra bu yaptığı hata, yani maskesi düşmüş, hata ortaya çıkmış. Aile içerisinde bir sıkıntıya neden olmuş bu. Sonra etrafınızda bir sürü olaylar, tartışmalar, bir sürü böyle karmaşa çıkmış. Ama tatlıya bağlanacak. Bakın sonra iki kişi, olaylar her ne olursa olsun. Şurada ilk başta bakın küçük küçük ayrılıklar söz konusu. İki kişi sırt sırta vermiş. Bir sürü olaylar oluyor. Ama sonuç olarak bakın iki kişi el ele verip tekrardan yoluna devam ediyor. Eğer ki bunu seçen kişiler partneriyle, eşiyle arasında bir problem varsa, ki bu falda öyle bir şey anlaşılıyor. Siz de hani görüyorsunuz, bir maske var. Bu kişinin maskesi düşecek, ördek çıkmış, bir hata yapacak, yapmış ya da küçük bir ayrılık söz konusu ama sonra her şey toparlanacak ve iki kişi, bu ayrı olan ya da kırgın, dargın olan iki kişi bir araya gelip el ele tekrardan yollarına devam edecekler. Onun haricinde bakalım ne çıkmış. Burada bir fare var. Bu fare iş ve kariyer anlamında biraz da büyük bir fare. Büyük bir fırsat yakalayabilirsiniz. Bakın böyle hani bu normal bir iş değil. Normal bir hani kendi işinizse küçük bir iş değil. Büyük bir iş. Düşündüğünüzden çok daha büyük bir işle karşılaşabilirsiniz. Maddi geliri getirisi olan. Hani bir yatırım yapabilirsiniz. Düşündüğünüzden fazla gelir elde edebilirsiniz. Bir iş arıyorum dersiniz ama işte düşündüğünüzden çok daha yüksek bir maaş alabilirsiniz. Terfi düşünüyorsunuzdur ama düşündüğünüzden daha büyük bir mevkide olabilirsiniz. Maaş artışınız olabilir. Yüksek bir gelir söz konusu. <clears throat> Bakın burada çok güçlü bir karakter çıkmış burada, böyle boğaya benzeyen güçlü bir karakter ama böyle bu iş, bu farenin arkasında, yani Çok güçlü bir kişi gelip sizin ayağınıza bu fırsatı verecek. Yani o çok güçlü ama o sizin ayağınıza gelecek. Hani bazen biz gideriz kapıyı çalarız, çok zorlarız ya, öyle de olmak gerekiyor. Bence inandığınız bir şey varsa, eğer ki olacağından ve kendinizin yapabileceğinizden de eminseniz o kapıyı defalarca çalmalısınız ve muhakkak istediğinizi elde edebilirsiniz. Ama hani bazen hayat bize sunar. Biz uğraşmadan, biz bir şey yapmadan sunabilir. Burada çok büyük böyle uzantısı olan, çünkü bu elde edeceğiniz gelir, hani bir yatırım yaparsınız, bir ev alırsınız, bir arsa alırsınız. Çok büyük getirisi olabilir size ve uzun süre bu getiri sağlayacak size. Ama bu güçlü karakter sizin ayağınıza gelecek. Hani siz çok kapıyı çalmadan, siz çok zorlamadan o sizin ayağınıza gelecek. Eğer ki yatırım yapmayı düşünen biriyseniz yaptığınız yatırımın karşısında çok büyük gelir elde edebilirsiniz. Burada da çok büyük bir mal varlığı çıkmış. Çok büyük bir para, çok büyük bir yatırım olabilir bu. Sizin için çok kazançlı bir dönem olacak. Maddi açıdan çok kazançlı olacağınız bir dönem. Burada tekrardan böyle kalabalıklar çıkmış. Bir sürü kalabalık, karmaşa. Böyle sanki böyle çalkantılı, biraz yoğun, hareketli bir dönemdesiniz. Hani böyle olaylar olaylar, iş yerinde olaylar, evde olaylar, yüreğiniz, kalbiniz hepsi dağılmış biraz. Kalbiniz başka bir şey söylüyor, aklınız başka bir şey söylüyor. Hani böyle ikilemde kalmalar, bakın böyle ikili ikili şeyler. Acaba işte aklımı mı dinlesem, kalbimi mi dinlesem, böyle ikilemde kaldığınız durumlar böyle bir karmaşayı temsil ediyor. Bence bu bir olaylar olduğu için onunla da alakalı bence. Ama bence hepsi feraha kavuşacak. Tartışma, problem, sorun bir şeyler var yani. Bu falda öyle bir stres, bir şey durumu çıkmış ama tatlıya bağlanacak. Maddi olarak çok güzel geliri elde edebileceksiniz. Yani istediğiniz her neyse bence ona kavuşacaksınız. Maddi anlamda, finansal anlamda çok güçlendiğiniz bir dönem olacak. Falda en çok bu çıkmış. Onun haricinde ben bir şey göremedim. Siz bir şey görebilirseniz, gördüyseniz onun haricinde yorumlara yazabilirsiniz. Şurada yalnız böyle küçük küçük balıklar çıkmış. Küçük kısmetler. Yani çünkü bu finansal ve maddi anlamda daha böyle geliri, gücünüzü artıracak bir fal gibi. Hani böyle küçük kısmetler, paralar, şu bu ama özel hayatınızda da böyle bir o kadar çalkantılı bir dönem. O kadar böyle karmaşık bir dönem. Kafanızın karma karışık olduğu bir dönem ama tatlıya bağlanacak hayırlısıyla. Bakalım tabağımızda ne çıkmış?
Bir dilek tutabilirsiniz. Bakalım. Sanki böyle bir değil, iki değil, üç şey. Hani böyle üç şey dilediniz. Üçü de bir oldu. <clears throat> Umarım dilekleriniz gerçek olur, hayalleriniz gerçek olur. Bakın şu cenin pozisyonunda bir bebek. Burada bu falda bir bebek haberi var. Bu kordonu anneye böyle bebek cenin pozisyonunda, hani böyle vardır ya, böyle hafta hafta gebelik sitelere girersiniz bebek pozisyonlu. Bakın şurada da bir evrak kağıt, yani belgelenmiş tahlil sonuçları, hani alırsınız ya böyle pozitif çıkar. Bir bebek haberi var bu falda. Ve bakın şurada bir balık var böyle. Şu küçük kuyruğu. Yani bu bebek kısmetiyle gelecek. İnanılmaz size şans, kısmet getirecek. Çok temiz çıkmış. Yani böyle kısmetiyle gelen bir bebek. Yalnız etrafınızda böyle yılan gibi laf sokan, sizde hani ve bu bebekle ilgili haberi bekleyen ama sizin de canınızı sıkan biri var. Ona karşın böyle çok güzel bir haber alacaksınız ve sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Aslında bu kişi de sevinç gözyaşı dökecek. Sırf siz değil ama sanki böyle yılan gibi de böyle sözleriyle sizi sokuyor. Hani böyle sizi huzursuz eden bir insan çıkmış ama o da sevinecek aslında bu duruma. Bence burada çok güzel bir bebek haberi var. Hani bu belgesi, bu kısmeti falan diye böyle o şekilde gelecek. Onun haricinde çok temiz çıkmış, ferah çıkmış. Başka da bir şey göremedim gibi. Siz gördüğünüz bir şey varsa zaten bu kapağını tabağı açarken şurada sevinç gözyaşları çıkmıştı. Dilerim hani bebekle ilgili güzel haberler alanlar olursa sevinç gözyaşları dökerler. Şurada da zaten sevinç gözyaşı aktı iki tane. Bunda da bunları gördük. Dilerim her ne dilediyseniz gerçek olur. Ben şeye çok inanıyorum. Bir şey isterseniz ve ağzınızdan çıkan sözlere gerçekten çok dikkat edin. Hani sözler davranışlarımıza, davranışlarımız hayatımıza diye böyle uzantılı şeyler söylüyorlar ya. Ben onlara gerçekten inanıyorum. Ağzımızdan çıkan sözler gerçekleşiyor sanki. O yüzden olumlama yapmak, olumlu düşünmek çok önemli. Güzel şeyler dileyin, güzel şeyler umun. İnancınızı hiç kaybetmeyin. Dilerim ki her ne dilediyseniz gerçek olur. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.